Oğlum bir anda ışık geldi Serdar.
Lan ne oluyor?
Işık geldi. Noodle'ı yapalım bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte korkunç bir noodle yapma oyununu oynayacağız. Ve arkadaşlar oyun oynadıktan sonra kendimiz noodle yapmayı deneyeceğiz. Bakalım gece üçte noodle yaptığımızda başımıza bela gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bu arada şunu da söyleyeyim ki arkadaşlar, hayatımda ilk kez noodle yiyeceğim. Şu an çok merak ediyorum tadını falan. Bir de gece üçte yapınca acaba ne olacak? Siz hiç hayatınızda noodle yediniz mi arkadaşlar? Noodle yiyenler yorumlara bir yazsın bakalım. Takipçilerimde kimler noodle yemiş merak ettim. Siz noodle yediniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bu videolarda tamı tamına iki bin like bekliyorum. Eğer ki iki bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınız ve like'larınız benim için çok önemli. Bu arada kanalımızı sağda solda bir yerlerde görürseniz mutlaka abone olun. Ailemize katılın ki biz de artık beş yüz bin abone olalım. Yani yarım milyon olalım. Şu an arkadaşlar oyuna girmek için sabırsızlanıyorum biliyor musunuz? Neyse o zaman sizi bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda oyunumuza girdik ve hemen ben artık başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten bu oyunu oynamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Şurada noodle tenceresi var gördüğünüz gibi. Neyse ben başlıyorum oyuna. Play'e bastık. Ve arkadaşlar burada ne diyor? Ee, çok acıktım ve benim yemek yemem gerekiyor diyor arkadaşlar. Şu anda yatağımızdan uyanmışız ve ben koltukta mı yatmışım? Ulan benim burada ne işim var? Ben neden koltukta yattım? Arkadaşlar bir anda gece gece uyandık ve adam acıkmış gerçekten. Televizyonu da açık unutmuş. Televizyonu nasıl kapatıyoruz? Evet, bunun T V olduğunu biliyoruz. Bakın bir de bize gösteriyorlar. Neyse şuradan dışarı bakabiliyor muyuz acaba? Şöyle dışarı bakalım. Yok, bir şey yok. Evet, koltuklara bakalım. Koltuklar güzel. Ama ben şuradaki koltukta uyuyakalmışım arkadaşlar. Acaba bu şekilde mi yattım yoksa şu şekilde mi? Ya da kafamı buraya mı koydum? Ben niye böyle şeyler, saçma saçma şeyler düşünüyorum bilmiyorum ama neyse çıkalım buradan arkadaşlar. Şurada güzel bir tablo var. Ev vlogu yapıyoruz bu arada. Ev nasılmış acaba? Bir öğrenelim bakalım. Evet, şuralarda neler varmış? Burası dış kapı mı acaba? Open the door. Kapıyı aç. Aç lan kapıyı. Evet, kapı açık diyor. E aç ama niye açmıyor? P'ye bastık. Evet, P'ye basarsak oyun şey olur arkadaşlar. E, L ile flash açıyormuşuz. H ile hikayeyi görüyormuşuz. E ile de interact. Evet. Bakın E'ye basarsak kapıyı açar. İşte bu. Bunu öğrenmiş olduk. Tuvalet açalım mı? Tuvalet açılmıyor mu? Ben, benim tuvaletim geldi. Ben ne yapacağım? Ben buraya mı işeyim şimdi? Oyun, bunu düşünün bak, oyun etkileri. Buradan size sesleniyorum. Şunları bir yapın. Bak bak ben mesela buraları açamıyorum. Ya dişimi fırçalayacaksam. Neyse. Evet, kapıyı da... Aa, kapı kilitli. Evet, kapı kilitliymiş arkadaşlar. Tamam, gördüm kapının kilitli olduğunu. Neyse buradan bir çıkalım. Aa, burada bir telefon var. Açın lan telefonu. Saat on iki mi? Bu telefon çok eski bir telefon arkadaşlar. Telefonun ne olduğu belli değil. Evet, yukarı bir çıkalım mı? Yukarı bakalım, yukarıda neler varmış. Lan! Eyvah! Işıklar kapandı arkadaşlar ve bizim buna bir çözüm bulmamız lazım.
Ama bir anda geldi. Ne oldu orada? Evet, buraya da girelim. Bur Aa, burası yatak odası. Ulan ben yatak odası varken neden koltukta uyudum? Neyse buradan bir çıkalım arkadaşlar. Aa, burası açıldı. Lan benim yatak odam burası. Tek kişilik yatak odası. Nasıl anladım o? Evet. Şimdi arkadaşlar mutfağa gitmek istiyorum ben. Artık şu noodle'a başlasak mı? Aa, burası ne? Kapat, korktum. Evet. Burada ne diyor? Ee, arkadaşlar burada bir liste var noodle yapmak için. Öncelikle su, noodle, yumurta, sosis yani sosis ve spices yani baharat. Evet, baharat falan bunları hazırlamamız lazım. Burası lavabo. Aa, su e, şey çalışmıyormuş arkadaşlar. Bu yüzden aşağı bodruma inip e, bu boruyu tamir etmemiz gerekiyormuş. Evet, bu aşağıya biz nereden ineceğiz lan? Buradan mı lan? Evet, ben doğru mu gidiyorum acaba? Bir dakika, ben bodruma nasıl gidebilirim? Evet, bize bodruma git diyorlar arkadaşlar. Benim bu aşağıya bodruma gitmem lazım. Aha buldum. Oo arkadaşlar şu anda bodruma gidiyoruz. Şu suyu tamir edeceğiz yani. Aha bakın. Su burada. Evet. Leaking pipe. E, benim bunu tamir etmem gerekiyor. Neyle tamir edebilirim lan? Oğlum burada ne var? Şu kutuları falan mı soksam oraya? Aa, burada bir şey var. Arkadaşlar bakın burada bir bant var. Oğlum bantla mı bunu tamir edeceğim? Alalım bakalım şunu. Aldım. Oğlum inşallah olur lan. Çünkü başka şansımız yok. Başka bir şey yok burada. Şöyle yapalım. Oh! Oldu. Oğlum koca boruyu ben bantla tamir ettim arkadaşlar. Eğer sizin de evinizde böyle boru falan bozulursa hemen annenize babanıza deyin. Bakın anne, ben Burak abim videosunda gördüm. Bantla biz bunu halledebiliriz deyin. Olur. Aa, ne oldu lan? Işıklar gitti. L'ye bas ve flash'ı aç diyor. Açtık. Oğlum ışıklar gitti lan, Bodrum'dayım ve ışıklar gitti. Işıklar da tam Bodrum'dayken kesileceği zamanı buldu ya. Böyle şey olamaz ya. Oğlum ben korkuyorum, şuradan çıkmak istiyorum bir önce. Aa! Kapı kilitli. Bu sesler nereden geliyor? Korkunç bir sesler geliyor. Oğlum şu kapıyı açın bak, şakanın sırası değil. Ben buraya noodle yapmaya geldim. Hiç şaka çekilecek zamanda değilim arkadaşlar. Aa, lan böyle böyle. Oğlum bu ne lan böyle? Bir tane adam burada delirmiş resmen. Şu adama bakın arkadaşlar. Adam noodle yedikten sonra böyle olmuş galiba. Ne oldu lan? Bir anda adam kayboldu. Oğlum ben buraya böyle kabus görmeye mi geldim ya? Böyle korkunç korkunç garip olaylar yaşıyoruz. Işıklar da geldi. İnşallah açılır kapı. Oh be, yemin ederim bir an açılmayacak sandım. Açılmasaydı var ya kesin bize daha korkunç korkunç şeyler yaşatırdı bunlar. Neyse ben şu noodle'ımı yapayım artık. Bak gözünüzü seveyim. Şu boruyu tamir et dediniz, ettim. Tamam artık şunu yapayım ya. Su. Açıl. Evet, su açılmıyor mu? Neyse. Başka ne? Noodle, yumurta, sosis ve baharat. Tamam. Noodle nerede? Sen burada mısın noodle? Ah, burada neler var? E burada konserve falan var. Ah, tamam, noodle'ı bulduk. Gel buraya noodle. Seni şuraya koyayım. Ha tamam. Noodle'ları koyduk arkadaşlar. Şimdi su.
Su, su. Açıl lan. Neyse suyu boş verelim arkadaşlar. Şurayı bir açalım mı? Do- dolap boş. Burası, aa, yumurta buradaymış. Bir an var ya düşündüm acaba yumurta nerededir diye, dolaptaymış. Başka nerede olacaktı? <laughs> Bilmiyorum nedense düşündüm ben ya. Evet burada sosis var arkadaşlar. Sosisli noodle yediniz mi daha önce hiç? Güzelmiş. Öyle duydum. <laughs> Evet tencere nerede? Tamam tencereyi de buraya... Yok lan tencereyi ben niye buradan aldım? Tam da ocağın ortasına mı koydum? Bak var ya bak, tam ocağın ortasına... Yok şu yakınımızda dursun ya. Şu... Lan dur şurada dur. Lan tam istediğim yerde durmuyor. Ocağı ortalasana. Tencere sapı yanacak şimdi. Daha önce öyle çok tencere yaktım. Annem beni dövdü arkadaşlar. <laughs> Evet. La neyse. Oğlum bu var ya ortalanmıyor ya. Noodle'ı bir alayım buradan. Önce buradan mı su koyacağım acaba? Aa! Lan ben de diyorum iki saattir ben bu suyu nasıl getirebilirim falan. Ulan tabii ki de tencereye koyacağız suyu. Ben ne kadar akılsızım ya. Evet şimdi ne diyor burada? Stir noodles. Evet. Şöyle alalım biraz tuz ekleyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne ekleyelim? Noodle'ları atalım. Noodle'larımızı attık arkadaşlar. Yumurtamızı atalım. Yumurtalı noodle yediniz mi daha önce? Ben daha normal noodle yemedim. Yumurtalıyı nereden bileyim? Bir gün deneyeceğim. Hatta bugün. O gün bugün. <laughs> Evet sosislerimizi de atalım. Sosisli. Oğlum bu ne lan böyle? Değişik makarna gibi bir şey mi bu noodle'ın tadı? Çok merak ettim ha şu an. Oğlum dur telefona bakmam lazım benim. Bu telefon mu çaldı? Hayda. Vallahi bak kafam karıştı benim ha. Oğlum ben niye buraya geldim? Karıştır diyor, karıştır. Evet. Şimdi arkadaşlar noodle'ımız bir güzel oluyor. Olsun bakalım. Ocaktan alalım mı lan noodle'ı? Aa tabak getirelim. Tabağımıza koyalım noodle'ı. Tabak nerede? Evet tabağımıza koyduk arkadaşlar noodle'ı. Şimdi odana git diyor. Aa bu arada arkadaşlar bakın saat şu anda gece üç. Odamıza gidelim. Benim odam nerede? Açın kapıyı ben geliyorum. Açın lan. Odamıza gidelim. Lan burası oda değil. Tuvalette noodle mu yenir? Tövbe tövbe ya. Evet benim odam nerede? Bodrum değil. Şurayı kapatmam lazım. Çok korkuyorum bak oradan. Benim odam yukarıda olabilir arkadaşlar. Oda dediğin yukarıda olur. Değil mi? Evet şimdi şura mı? Evet girdik odamıza sonunda. Şöyle noodle'ı bırakalım mı buraya? Çünkü arkadaşlar yatak odasına götürmemiz gerekiyormuş noodle'ları. Al bıraktım. Oha saat on olmuş. Arkadaşlar bakın oyun bizi tebrik ediyor. Tebrikler noodle'ı mükemmel bir şekilde yaptınız diyor. Ve şimdi çık git diyor. Neyse arkadaşlar o zaman ne yapalım? Hemen biz de gerçek hayatta noodle yemeye başlayalım. Çok merak ediyorum tadını. Neyse o zaman hemen mutfağa geçelim ve şu noodle'ımızı bir yapalım arkadaşlar. Allah'ım inşallah tadı kötü değildir ya. Herkes beğeniyormuş ama ben bakalım beğenecek miyim? Evet arkadaşlar şimdi gece gece kardeşimi uyandırdım. Az önce ben oyundaydım biliyorsunuz ki.
Abi beni sal ya.
Seni sanmayacağım. Gördüğünüz gibi çocuğu uyandırdım. Şu gözlerine bak nasıl uykulu.
Hiç mutlu değilim bak şu.
Ve arkadaşlar şimdi hayatımızda ilk kez noodle deneyeceğiz. Ve hem de bunu gece üçte deneyeceğiz. Ne kadar manyak bir insanız lan biz.
Malız lan biz.
Bu arada gece üçte farklı şeyler denememi istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Sadece yemek Olmasa da olur. Hani farklı şeyler olabilir dışarıda. Mesela scooter'a binmiş.
Gece üç sakın araba sürmeyin mesela.
Yemek falan olur, böyle değişik değişik şeyler.
Aa ne güzel lan.
Hayır hayır. Hadi bakalım. Şimdi Serdar noodle'ı şey gibi yapıyormuşuz öğrendiğim kadarıyla. Makarna yapar gibi yapacağız. Daha sonra bunun soslarını falan ekleyecekmişiz. Bu arada noodle'larımız nerede Serdar?
Evet. Hop.
Şöyle gördüğünüz gibi bakkallarda satılıyormuş bu noodle galiba. Serdar bakkaldan mı aldın sen bunu?
Bakkaldan aldım.
Sadece bakkallardan mı var bu?
Marketlerde de var galiba lan.
Var mı? Neyse.
Bilmiyorum, ben hep mar- bakkaldan aldım.
Ta- tamam biz kettle'a bir su koyalım sonra arkadaşlar noodle'ımızı kettle'a koyduk. Kettle'daki bir su sıcak olsun, daha sonra noodle'ları atalım tencereye. Canlar noodle'ımızı şöyle bir şeye koyduk. Aynı oyundaki şeye çok benziyor. Yanında da şöyle iki tane bir şey verdiler. Kettle'ımızdaki su olsun ve hemen suyu bunun üstüne dökeceğiz. Burada da kardeşim var. Nasıl bekliyor? Çocuk uyuyacak lan. Benim için var ya, uyumamak için, siz için, YouTube için.
Oğlum abi uykum var ya. Hadi gidelim.
Ne diyorsun?
Sizin için.
Sizin için.
Like atmayı unutmayın.
You always on the table in mask. Sallıyorum ha kelimeleri.
Sen, sen de güzel güzel konuşuyorsun ya.
<laughs> Neyse hadi bakalım gidelim yapalım. Evet arkadaşlar şimdi noodle'ımızı attık, bak görüyor musunuz? Noodle'ı tencerenin içine koydum ve şu anda bekliyoruz.
Oo.
Bakın şöyle gördüğünüz gibi saat kaç Serdar? Saat gözüküyor mu?
üç otuz beş gözüküyor.
Gözüküyor mu Serdar saatimiz? Ve burada Fenerbahçe Türkiye var. Fenerbahçe Türkiye ne alaka? Fenerbahçe ve Atatürk var. Arkadaşlar bakın noodle'ımız oluyor. Yaklaşık beş dakika falan olurmuş Serdar. Pakette öyle yazıyor.
Oğlum kamera şarjı sıfır.
Nasıl lan?
Bayağı sıfır şu an.
Neyse arkadaşlar noodle olduğunda ben tekrardan şey yapacağım.
Oğlum kamera şarjı sıfır.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Aa! Elektrik gitti evde. Yemin ederim elektrik gitti. Oğlum elektrik gitti ama ocak tüplü olduğu için ocak hala çalışıyor. Oğlum ne yapacağız Serdar? Bak gö- gözükmüyor hiçbir şey.
Abi ne yapacağız bilmiyorum bilmiyorum oğlum, ben gözükmüyorum bile.
Şu noodle'a bakalım bir. Oğlum ya bu ışık niye böyle oldu ya? Arkadaşlar noodle'umuz olmayacak galiba. Lan ocak da kapanmış. Oha. Oğlum bir anda ışık geldi Serdar.
Lan ne oluyor?
Işık geldi. Noodle'ı yapalım bir. Serdar şu noodle'a bakar mısın? Lütfen gel şuraya bir noodle'a bak. Noodle'a bak. Oğlum bu ne lan böyle? Kanlı olmuş.
Abi bu üstündeki ne?
Abi kanlı, yemin ederim kanlı. Oğlum bu ne lan?
Abi şunu ortada dök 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 kurtulalım.
Hemen düzelteyim. Arkadaşlar sessiz olun, gece üçte sakın noodle yapmayın. Noodle kanlı kanlı. Işık gitti geldi bir anda.
Bu ne hele?
Abi şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya.
Ama.
Oğlum noodle niye kanlı oldu? Bu kan nereden geldi?
Ha?
Senin elin falan mı kesildi?
Yok oğlum yok.
Yok oğlum bende de bir şey yok hiçbir yerimde. Neyse arkadaşlar siz olun, gece üçte sakın noodle yapmayın.
Ama.
Eğer ki yaparsanız sonucuna katlanırsınız arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse o zaman ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yanında çıkan videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın. O zaman hoşçakalın ve bay bay.